Merhaba sevgili takipçilerim. Ürologlara en çok sorulan sorulardan bir tanesi, hocam prostat kanserine yakalanmaktan korkuyorum. Bundan korunmak için neler yapmalıyım sorusudur. Doğrusunu isterseniz prostat kanserinden korunmak için yapılacak spesifik belli başlı önlemler yoktur. Ancak yaşam stili modifikasyonuyla prostat kanserine muhtemel neden olan sebeplerden korunarak ve düzenli üroloji kontrolü yaparak prostat kanserinden ölümlerin önüne geçmekte son derece başarılıyız. Prostat kanserinin ortaya çıkmasını önleyemeyiz. Ancak prostat kanseri ortaya çıkan kişilerde bu kişilerin prostat kanserinden ölümünü engelleyebiliriz. Bunun için yapılması gereken özellikle 40 yaş üzeri bireylerde yılda 2 kez prostat kanseri açısından belirteç olarak kabul edilen PSA tetkikini yaptırmak, üroloji doktoruna yılda bir kez makattan muayene olmak ve prostat ve mesaneyi içeren görüntüleme tetkiklerini yaptırmaktır. Kişi üroloğa muayene olduğunda hem prostat kanseri açısından hem de cinsel performans açısından kendi yaşına ve vücut durumuna uygun gereken tetkikler yapılacak ve tedavi ihtiyacı varsa mutlaka uygulanacaktır. Prostat kanserinden korunmak mümkün değil. Ancak yaşam stili modifikasyonuyla prostat kanseri başlangıcını çok çok ötelemek mümkün. Bu durumda yağlı gıdalardan uzak durmak, yüksek oranda yağ ve yüksek kolesterol içeren besinleri olabildiğince kişinin diyetinden çıkarması, haftada 3 gün, günde birer saat düzenli fiziksel egzersiz yapması, durağan, sedanter bir yaşam stili varsa onu olabildiğince hareketli hale getirmesi, yemeklerde mümkün olduğunca pişmiş domates içeriğini arttırması, bol su içerek hareketli bir yaşam tarzını benimsemesi kişinin prostat kanserine yakalanma ihtimalini çok çok uzaklaştırabileceği hayat önlemleridir. Bu konuda yine en doğru bilgileri sizi muayene eden üroloji doktorunuz verecektir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.